Merhaba sevgili koçlar. Bugün girdiğiniz ortamlarda huzursuz olabilirsiniz. Bunun için bir sebebiniz yok. Kendinizi rahat bırakırsanız katıldığınız faaliyetlerinin tadını çıkarmaya başlayacaksınız. Her duyduğunuz sözün altında gizli bir anlam aramayın. Biraz gevşemeye çalışın. Bugün 3 Ekim 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 11.01'de Kova burcuna geçecek. Geçtiğimiz iki güne oranla bugün daha özgür, sosyal ve yaratıcı enerjiler altında olacağız. Öğle saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Bazı sabit düşünceler ve kuruntular ruh halimizi etkileyebilir. Meraklı bir şekilde ilgi duyduğumuz konularda derin araştırmalar ve analizler yapmamız mümkün. Öğleden sonra Ay Terazi burcundaki Venüs'le üçgen açı yaptığında sosyal ve yaratıcı enerjiler iş ve özel ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Organizasyonlar, grup çalışmaları, sanatsal ve sosyal etkinliklere katılabilir, keyifli vakit geçirebiliriz.